Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Aykut ile üçüncü. Aykut ile Survival'ın üçüncü bölümünde sizlerle birlikteyiz, değil mi Aykut?
Evet. Evet Arda.
Götümü sallıyor. Ama götümü sallıyor bu arada.
Arda bana bak, gelirdim. Oh, Turgut abi oley.
Aykut ne diyor?
Turgut abi. Ben hemen şapkamı giyeyim. Gece lambam çok seksi ya. Atacak mı aga sen bunları YouTube'a?
Atacağım kanka.
Bu akşam atacak mı?
Bu akşam birini atabilirim. Vaktim kalmıyor. Hafta sonu hepsini de depolarım. Depolamak da bir saat sürüyor ha gerçekten. Tabii bir saat
Aga ama birinci bölümü at.
atacağım ona kanka. Aga bir gün at, bir günde bir günde ya bir saat atsa YouTube'ya bir saat sürüyor kanka yani bir saat yok bir saat çekip yani bir saat video çekip atınca kaç saat sürüyor sen biliyor musun?
Kaç?
Üç. O kadar çok zor ki.
Aga çekmesi kolay, atması zor ya.
Aynen aga. Öyle diyebiliriz. YouTube kullananlara da söyleyeyim beyler, gerçekten öyle. Öyle değilse bana kızın yani, ne yapayım, gerçekten öyle. Ben de bir YouTube'ciyim.
Eğer öyle değilse Arda ezikiyoruz gençlik. <laughs>
Ama ben de kullanıyorum ya şimdi. Benim de zor oluyor.
Aga benim balkabaklarım nerede?
Bazıları yarım saat oluyor ama. Yani az çekince zaten ben aga ben altı dakika çekiyorum ya yirmi beş ya da otuz saniye doluyor ama otuz dakikaya doluyor. Aga ben yerleri şunda yapıyorum.
Aferin. Bana ellerini ver.
Abi bu versene telefonu.
Hayat seni panik edince atar.
Gamze yengemin.
Bekle.
Vermeyecek ki Aykut'a Aykut'a verdi.
Hadi gel biz seninle oynayalım.
Ana burada bir şey var lan. Ha, yokmuş.
Çok kapat
Ne diyorsun ama? Aga bence evimiz böyle kalsın. Hiçbir şey eklemeyelim. Aga dışarı şey yapalım, tuvalet gibi bir şey.
Eklemeyeceğiz zaten.
Çok iyi olur lan. Aga ben onun için gerekli malzemelere bakayım. Hemen internetten bakıyorum.
Tamam. Baktın mı kanka?
Baktım aga. Tuzak kapısı lazımmış. Merdiven abi, bir de merdiven. Bir de hani el yıkama gibi bir şey oluyor ya şeyi.
Aa, tamam tamam.
Ondan abi.
Tamam. Aklı gelmedi bana da ama. Aga taş.
Abi şu bak abi şu ya. Nerede o?
Şey şey.
Şu abi.
Bu abi.
Bu mu?
Aynen abi.
Ha, Twitter Rock. Okey. Biliyorum.
Ondan lazım bir daha abi.
Ana ışığım açık kalmış. Aga yemeğim var chest'te.
Abi tuzak kapısı kolay yapılıyor da öbürleri zor ya. Tuzak kapısı hemen yapıyor.
Ay tuzak kapısı kolay yapılıyor kanka.
Şey çok var abi zaten. Neydi abi?
Ne çok. Ne çok var abi.
Unuttum abi bir dakika ya. Gülme oğlum. Harbi diyorum
Aykut aga unuttuğu şeyi.
ya. Çık.
Ödüm bokuma alır.
Olmadı. Sistem kuracağım orada. Bak. Ee, ne kadar komik. Arda bu butonu oradan kırıyorum. Yani basalım.
Aga hadi doğru düzgün maden yapalım kanka.
Tamam.
Madenimiz yok ki. Bok gibi maden yapıyoruz ya. Ben madene gidiyorum ya.
Ben de geliyorum bekle. Aga sen gide koy.
Şey yapayım bir dakika. Meşale.
Arda senden bir tane demir aldım.
Ne yapacaksın o demirle?
Şey yapacağım.
Tamam. Ne yaparsın?
Taş lazım bir tane galiba. Hatırlamıyorum ya. Bir dakika yine bakayım. Şurada nerede o?
elli altı. Abi elli altı tane torç yaptım.
Tahta bir tane abi.
Aga chest'ine koyayım, gelirken alırsın torçları.
Ne abi? Tamam. Koy. Koy Ender.
İkimize de yirmi sekiz tane.
Bir dakika Ender.
Ama Aykut. Aykut şimdi ben gidiyorum bir tarafa doğru ama aga gelirken bana yemek getirirsen iyi olur ya. Bir tane iki tane.
Tamam aga.
Benim chest'imde site var, ondan getirebilirsin iki tane bir tane.
Stick. Arda yaptım. Aga tamamdır. Şundan yaptım abi.
Tamam ben bakarım gelince zaten video.
Aga ben şimdi abi ben şimdi şu arkada ortamı hazırlayacağım.
Aga o kadar çok düştüm ki canım o kadar çok gitti ki. Aga demir. Aga kazmam yok.
Gel Arda yanıma gel. Atayım abi.
Aga bloğum da yok.
Aman ya yara yedim, neredesin? Neredesin aga? Çok mu uzak? Aga neredesin?
Aga sen bir gelme, ben kırarım, kırıp gelirim.
Tamam. Acayip blok kazmam gerekiyor.
Ha, burada yol varmış kanka. Benim geldiğim yol varmış.
Ağaçları katlediyorum şu an.
Uf, karnım acıktı.
Aga benim de çok karnım acık.
Benim yarım gitti. Onu doldurdum. Şurada aga
Benim dolu değil kanka, full. üç var.
bir altmış dörtlük yok. elli altılık oldu. O da çok fazla. Şuraya
Aga yaptın mı şeyi?
yapıyorum aga. Yükseğe mi yapayım? Şuraya yapıyorum. Sıçmak için yükseklere çıkacağız. Şöyle yapıyorum aga.
Şöyle dört beş tane tamam, dört tane.
dört, beş, bir. Aga küçük yapıyorum.
Şuraya.
Önemi yok zaten.
Aynen çok önemi yok zaten yani.
iki, üç, dört. Bunu eğlencesini yapıyoruz arkadaşlar.
Aynen ya şey anlam o sıkıntı anlam yani o anlamda değil. Aga ben hemen madene gidiyorum. Zombileri kapatıyorum kanka. Hiç umurumda değil, özür dilerim ama. Kapatıyorum. Doğru düzgün geçsin maden ya. Hem madenimiz yok ya. Aga.
O sıkıntı.
O sıkıntı. Ben de o yüzden bu madene gideyim ben. Aga demir kazma yaptım ya, harcadım. Taşımız yok ya.
Olsun ya. Aga gece oluyor eve. Koş aga.
Aga ben madendeyim.
Aga çabuk eve. Aga ben evin her tarafta. Heh, aga ben direkt evin önüne atlıyorum ha. Canım giderse yarayırız. Atla.
Oğlum ben zombileri kapattım ki.
Neredesin?
Ben madendeyim kanka, çok güzel maden.
Eve gel oğlum.
Aga maden o kadar çok.
Aga ya da time set night çek. Time set day çek.
Yaptım kanka sabah.
Tamam yaptın mı?
Oho! Demirlere bak, onu satayım.
Aga hadi yapacağız aga. Kralı biz arkadaşlar yakınlarda beraber S K blok falan gelecek.
Sen biliyorsun değil mi kanka sevgili?
Biliyorum aga. Bir tane ada var değil mi?
Hani o adada güçleniyor.
Market falan var.
Aga bende o var.
Biliyorum. O ne mi?
Ben çekiyorum videolarını, görüyor musun?
Biliyorum aga. yedi bölüm çekmişim.
Bu arada Aykut benim bir arkadaşım, onu da söyleyeyim yani.
Akraba.
Akraba, okul arkadaşı, onu da diyebiliriz.
Sıra arkadaşı. Yok sıra arkadaşı değil.
Aynen sıra arkadaşı değil ama eskiden sıra arkadaşıydı. Onu da söyleyeyim.
Derste Emrah'ın bir gıcık arkadaşı var Arda'nın. Abi çok konuşuyor ya.
Aga şey Berat değil mi?
Yok aga Emrah.
Evet tamam anladım.
O da konuşuyor ya. Değil mi?
Aga Berat arkamızda böyle şey yapıyor, sapıtıyor böyle arkamızda bir şeyler yapıyor, başka bir şeylerle oynuyor. Ona çok sinir oluyorum. Onun şu
Amına koyayım. <laughs>
Dersi dinlemiyor aga, sinir oluyorum ya.
Sorunlu mu? Aga eve gidince ben biraz şeye çalışacağım ya sınava.
Bu arada aga sınavımız hiç o durmuyor ya. Hep sınav oluyor.
Arkadaşlar o yüzden videolar az geliyor.
Hele hele benim kanala çok atamıyorum videolar. Aga video kaçtı? Kaçıncıydı yani seninle?
Benim
Seninle kaçıncı bölümümüzdü bu?
üçtü galiba.
Dört.
Dört müydü?
Üç.
Aynen dört.
Ya dört ya da üç beyler, ben hatırlamıyorum şimdi. Aykut da hatırlamıyor.
Üçtü galiba ya. Aynen üç aga. Ama aga ben kestiğim ağaçların yerine yeni ağaç dikiyorum. İsraf etmeyin. Bak diktim.
Aga ben de demir cennetine kavuştum da.
Bir tane de şuraya dikek ağaç.
Beyler zaten görüyor videoda ya.
Beni göremedikleri için benim dediğime inanmayabilirler.
Aga yirmi tane. Onu satayım.
Ananı sikeyim yanlışlıkla buton yaptım ya.
Aga çok küfür etme.
Arda, Arda. <laughs> Aga kaç tane tahtam var?
otuz bir tane.
<laughs>
Fake. Tugay aga.
Arkadaşlar burada like atarsanız çok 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 sevinmiş oluruz.
Ve her gün video çekmeye giderim beyler. Hiç durmam. Sizin için.
Like geliyor. on, be, ne? beş on bin like var. Hemen video geliyoruz beyler.
Hemen yeni bir video çekmeye gidiyorum. Aga ben çıkış yolunu bulamadım.
Gaza geliyoruz.
Ha siktir.
Çünkü malsın aga.
Aga girdiğim yeri ah buldum. Buldum.
Arda amına kodum ağaç yetmiyor ya.
Aga aga yirmi tane iron'la geliyor.
Hepsini bana vereceğim.
Yok ben.
Hah.
Ama ikimiz kullanacağız. Sen ne yapıyorsun şu an?
Aga tuvaleti tamamlıyorum.
Sen odun kazıyorsun değil mi? Odun kazanı.
Önündeki tapınak mı diye baktım bizim evmiş ama. Biraz daha odun kasayım. Arda sen benim şeyi görüyor musun? Aga çık bak dağ, dağın orada. Şey var tuvalet.
Bakayım.
Şimdi bitireceğim aga.
Bu mu? Bu mu kanka? Bu mu?
Daha bitmedi aga.
Aga kapısı yok mu?
Aga yapacağım da.
Aga nasıl gireceğim?
Aga orada sandstone var, oraya basıp. Gir be amına.
Uuu atladım kanka, çok güzeldi.
Amtalık mısın? Aga inşallah bunlar yeter, yoksa ağaçları katledeceğiz amına. Yetti mi? Yetti mi? Yetti. Yetti mi? Lan Allah'ım yetti.
Yetmedi.
Yet. Yet. Ya Arda odun.
Getireyim mi?
Getir aga. Uyuz oldum. Abi uyuz oldum.
Aga altı tane getiriyor.
Ananı s- Fazla yok mu?
Var.
E getir.
Getiriyorum tamam.
Bir. İki.
Neredesin?
Aa zaten beş altı tane. Aga oraya bir tane delik açtım. At içeri. Iron bot mu yaptın? Hayırlı olsun.
Sağ ol. Sana da yapacağız koçum.
Üç. Torç. Aga torç.
Torç.
Getirsene.
Getireyim mi?
Getir aga.
Bir dakika yapayım ama benim şimdi yaptım yok yani. sekiz tane getiriyor.
Şimdi oraya mı koydun? <laughs>
Attım kanka kapının önüne.
Tamam aga.
Bu videoda tuvalet ya da ben maden Aykut tuvalet yapmayla uğraştı beyler, değil mi Aykut?
Aynen aga. Yalnız aga değdi baksana şuraya be. Aga tuvaletime bak. Aga incele. Aga tuvaletime bak.
Bak, geliyorum kanka, tuvaletine bakmaya geldim.
Aga git bak. <laughs> Arkadaşlara göster.
Aga gel bak.
Git bak aga.
Aga bir gel.
Bir dakika aga geliyorum. Basamak kapı. Geldim aga.
Sana bir sürprizim var.
Ne aga? Hadi aga. Oh. Amcıklarım sağ ol aga.
Şimdi bak.
Gel benimle.
Aga ben atlayamadım.
Ben de okuyorum.
<laughs>
Memeler boş kaldırmış.
Aga o, nasıl, o şarkıyı nasıl yapmış İbrahim şey?
Am <laughs>
Bu mu?
Güzel mi aga?
Aga var. Aga benim aklıma şey geldi. Bak benim aklıma şey geldi. Aga bunları kırıyorlar. Benim gördüğümde burayı kırıyorlar kanka. Kazan var.
Aynen kazan.
Kazanı koyuyorlar. İçine su koyuyorlar.
Nasıl yapacağız?
Orada sıçıyorlar böyle.
Aga kazan kazan.
Aga ben biliyorum aga. Aga ben biliyorum.
Aga koş koş. Aga demirlerle yapılıyor. Arda'nın demirlerine hücum. Demirlerim burada. Dur aga bir tane demir alıyorum. Bakayım nasıl yapılıyor.
Aga kazan nerede?
Kazan çık. Kazan yok ki.
Aga kazan yok.
Oğlum aga.
<laughs> Aga kazan yok. Aga kazan yok.
Var lan. Aa vagonmuş ama.
Bir çiftliği var. <laughs> Çok komik olabilir. Aga bir dakika. Beyler neyse bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Değil mi Aykut? Görüşmek üzere.
Bay bay.
Tı tı tı.